Kaç kilo bu?
Evet, Afacan dayım şimdi bize gaval çalacak. İyi dinlemeler.
İyi dinlemeler.
Çal dayı.
Eşme'nin Davutlar Köyü'nden Zeybek Memiş'in oğlu Hüseyin Uysal.
Aslanım benim.
Köprünün altına sürdüm camızı, biçtirdim buğdayı, kaldı anızı.
Tamam.
Öldürelim denen Annan denen domuzu, vakitsiz aylarda ayırdı bizi.
Tamam.
Ha maşallah.
Sana çalıveriyor bunu bu sene.
Aynen, paylaşacağım ben onu.
Ana. Ana.
Aha.
Ana.
Bir şey olmaz, devam.
Dur. Dur. Ana.
Esra çıkarsana. Niye paylaşalım?
Aa, başıma geldi nasıl?
Ayşen gel.
Yüce dağ başında karalı yazma, komşular içinden ağlayıp gezme. Ben güzelim diye yüksekten uçma, indirirler engen ova, ya seni sarı kız vay seni.
Vay vay. Sen şey yap. Az yaklaştır beni. Git git yakın çek. Ha. Mod çekiyor. Ya sen.
Kekliğim kavrulur yağlar içinde, sultanım gül toplar bağlar içinde.
Aha.
Gülü götür.
Sultanın boğazında bir katar boncuk, dillerin kırılsın enikli kancık.
Ha maşallah.
Beline ağrı, dizine yılancık, ak göğsün üstüne sürün sultanım.
Vur bakalım vur. Değil mi Cansen? Uzun oldu. Beş dakika olsun.
Ben de onu Yeter gal, yeter gal, yeter. Üşenmez, üşenmez. Yaşına göre üşenmez hiç.
Cansen aha.
Vallahi üşenmez o. Tamam gal, tamam, tamam.
Teşekkür ettik.